25'ten önce ne varmış? 0 var, doğru. Şöyle gözüküyor mu? Densha no naka de sawaganaide kudasai. Trenin içinde sawaganaide, savagu. Arkadaşlar savagu e, gürültü yapmak demek. Gürültü yapmayın lütfen şeklinde. Bu neydi? Bunun olayı zaten en yakın anlama sahip cümleyi seçeceğiz. Densha no naka de mono o tabenaide kudasai. Tren içinde bir şey yemeyin lütfen. Bu değil. Densha no naka de urusaku shinaide kudasai. Gürültü yapmayın lütfen demiş. Urusay'ı biliyorsun değil mi? Urusay. Urusay. Gürültü demek. Gürültü yapmayın lütfen. Urusaku shinaide. Cevabımız bu zaten. Densha no naka de tabako o suwanaide kudasai. Su demek sanırım bu. Sudan geliyor. Sigara içmek. Sigara içmeyin lütfen. Bu daha çok emmek gibi bir anlam var su'nun. Onlar sigara emmek diyor. Biz sigara içmek diyoruz. Densha no naka de kitanaku shinaide kudasai. Kitanai'den geliyor sanırım bu. Kitanai ne demekti? Kirli demekti. Kirlilik yapmayın lütfen diye bunu çevirebiliriz. Kirlilik yapmayın. Şöyle 25'e gelelim. Basuga şuppasu shimashita. Şupatsu, şupatsu, suru. Bu hareket etmek, kalkmak gibi anlamı var. Yani gemi hareket edecek, otobüs hareket edecek, otobüs kalkacak, uçak kalkacak. Şupatsu suru yani kalkmak. Yani basuga şupatsu shimashita. Otobüs hareket etti. Basuga tomarimashita demiş. Tomaru, tomaru. Tomaru durmak demek. Durmak. Bu da bu olmaz zaten. Otobüs durdu olmaz. Basuga tsukimashita. Tusuku. Tsuku varmak demek. Varmak. Bir yere varmak var ya bu o. Demashita. Demas'tan geliyor. Demasu. Meşhur şu kancimiz de yazılıyor. Şöyle yapsak. Şunu biliyorsunuz değil mi? Deru demas. Das aynı şekilde. Çıkmak anlamında zaten. Çıktı. Magarimashita. Magaru geri dönmek demek. Dönmek demek. Ya bu da olmaz. Bu da 25'i 3'ü işaretliyoruz. Şunu da yukarı kaldıralım. 26. Motto teinei ni kaite kudasai. Teinei.
Teinei. Nazik. Nazik mi demekti? Nazik, kibar. Böyle daha hoş bir dil. Onunla yaz gibi bir şey diyor. Biraz daha kibar yaz. Anladın mı? Teinei. Öyle olması lazım. Teinei ni kaite kudasai. Nazikçe yaz. Nazikçe yaz lütfen. Motto okiku kaite kudasai. Biraz daha büyükçe yaz. Büyükçe yaz lütfen. Bu da olmaz. Kireini, kireini. Kirey de hoş demekti. Hoş, temiz. Hoşça yaz lütfen. Muhtemelen bu cevap. Motto futaku, futoi. Futoi kilo al, şişman demek. Şişmanca yaz lütfen. Bu olmaz. Kantan. Kolayca yaz lütfen demiş. Kolayca yaz lütfen. Bu da değil. 27. Aniwa. Ani abi demek. Abim. Ega. E resim demek. E. Resim. Ega umay des. Umay yetenekli demek arkadaşlar. Yetenekli. Yetenekli. Umay yetenekli demek. Aniwa ega jouzu des. Bu da yetenekli demiş. Bu da cevabımız bu. Aniwa ega kirai des. Abim şeyi sevmez. Resmi sevmez. Bu değil. Aniwa ega heta des. Bu da sevmez. Beceriksiz gibi bir anlamı var. Suki des. Bu da sever demek. Biz yetenekliyi aradık. 27 1 diyoruz. Bakalım burada 28. Şöyle gel bakayım. Kino wa nebo shimashita. Nebo. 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 Fazla uyumak demek arkadaşlar. Fazla böyle fazla uyumak. Böyle oversleeping. Çok çok uyumak. Anladınız mı? Olay bu şekilde şöyle fazla uyumak. Kino wa neru no ga dün uyumayı, uyuma şeyini, uyuma olayını neruno, koto yerine kullanabiliyor. Neru kotoga da diyebilirsiniz. Neru noga da diyebilirsiniz. Osoku natte shimaimashita. Osoku, osoi. Osoi'den geliyor. Osoku natte shimaimashita. Dün çok geç yattım oluyor bu. Yatma olayını çok geç yaptım oluyor. Kino wa hayaku nete shimaimashita. Dün hemen yattım. Kino wa okiru no ga osoku natte shimaimashita. Okiru. Ha, bak bu uyumayı geç, dün bu geç uyudum demiş. Biz uyuyakaldım diyeceğiz. Bu erken yattım. Bu da geç kalktım diyor. Okiru no ga kalkma işini, kalkma olayını osoku natte shimaimashita geç yaptım. Geç yapıverdim aslında. Natte shimao yapısı. Osoku natta. Osoku naru zaten. Naru biliyorsunuz değil mi? Olmak. Osoku naru. Noru değil naru. Ninaru. Neyse osoku naru. Osoku natta. Natta deseydik ne oldu? Uyudum. Mesela geç uyandım. Geç oldum. Geç uyanır oldum.
Yani kalk, uyanma olayını geç yaptım. Artı bir de teshimao yapımız var. Teshimao. Bu bir kazara anlamı var böyle. Hem kazara anlamı var. Hem de böyle bir birden yapıverme anlamı da var. Kazara zaten. Kazara uyuyakaldım. Anladınız mı? Uyuyakaldım diye çevirebiliriz aslında. Osoku natte shimaimashite. Uyuyakaldım ya. Uyuyakalmışım. Hani bu bitmek demek zaten. Yani geç kalıp bittim. Geç kalıp bittim yani. Yani nasıl diyebilirim ki ya? Teshimao. Mesela animelerde shimatta duyarsınız. Shimatta. Shimatta tam olarak arkadaşlar bittim demek. Bittim. Mesela kötü bir şey yaptı ya. Shimatta der. Bittim ben. Yani anladınız mı? Olay o. Teshimao. Mesela osoku natte shimao. Geç kaldım birden. Yanlışlıkla geç uyandım gibi böyle. Dur bakayım diğerine bakalım. Hayaku nete shimaimashita. Hemen yanlışlıkla uyuyakaldım gibi. Anladınız mı? Hemen uyuverdim. Uyuyakaldım. Uyudum değil hani uyuverdim şeklinde çevirebiliriz. Teshimau'yu. Tanaka-san wa sensei ni homeraremashita. Homeraru demiş. Övgü almak anlamında. Homerareru. Homerare dur. Bu değil. Ho me ra re ru. Ne oluyordu? Edilgende oluyor muydu? Edilgen. Bunun orijinali şu muhtemelen. Homeru. Bunu edilgen yapı yapıyoruz. Ne oluyordu? Buradaki UA oluyordu. Areru ekliyorduk yani. Areru ekliyoruz. Ya da ru yerine rareru ekliyoruz. Övgü aldı. Övüldü. Ha, övüldü. Bu övmek. Tamam mı? Edilgen yapısı övülmek. Övülmek, övmek. Ru fiillerinde rareru getiriyoruz. Heh. Tanaka-san wa öğretmen tarafından övüldü. Öğretmen tarafından övüldü. Yani övülme aldı. Anladın mı mantık bu? Yine niyi kullanıyoruz? Tarafından. Öğretmenden övüldü. Öğretmen tarafından övüldü. Diyelim. Devam edelim. Sensei wa Tanaka-san ni kiyotsukete ne to iimashita. Öğretmen Tanaka-san'a kiyotsukete ne, dikkatli ol, tamam mı? To diye iimashita söyledi.
Yok, biz övüldük, onu demedik. Sensei wa Tanaka-san niye? Bunların hepsi aynıymış. Totemo yokatta desu ne to iimashita. Çok iyiydi. Yokatta. Çok iyiydi diye söyledi. Bu cevap muhtemelen. Chotto yasumimasho. Biraz dinlenelim diye söyledi. Taihen desine. Taihen zordu anlamı. Taihen. Taihen hem çok anlam var hem de zor anlamı var. Yani zarf olarak çok, sıfat olarak zor anlamında. Çok zordu değil mi demiş. Bu da değil. 29 2. Bunu işaretlememişiz. Soruyu da unuttuk. Ha, 28 3. 9. Monday Go'ya geldik. Bu neymiş? Suteru. Suteru arkadaşlar atmak demek. Atmak. Çöp atmak var ya. Gomyo suteru. Gomyo sutete kudasai. Çöpü at lütfen. Suteru atmak. Yani istenmeyen şey atmak. Çöp atmak anlamında böyle. Abi kendimi dışarı attım, ferahladımdaki atmak değil <laughs> muhtemelen. Heya o zenbu sutete kudasai. Odaya hepsini, her şeyi at lütfen. Odaya her şeyi at lütfen. Odaya niye her şeyi atıyorsun? Biz çöp atacağız. Hidoi koto o suru no wa sutete kudasai. Yani hidoi. Hidoi kötü demek. Suru no wa. Kötü şeylere yaparsa at lütfen. Hidoi koto kötü şeyi suru no wa yapınca yapma olayını sutete kudasai at lütfen. Suru koto wa bu ne oğlum? Çeviremedim bile. Koko ni iranai mono o sutete kudasai. Şimdi ne demiştik? Iru. İhtiyaç anlamı vardı. İhtiyaç. İhtiyaç. Bu U fiili, bir de iru var. Canlılar için var olan iru. Bu da ru fiili. Bu inay olur olumsuz. Bununki iranay olur. Tamam mı? Gözüküyor değil mi? Gözüküyor. İranay mono. İstenmeyen, ihtiyaç duymadığın, istenmeyen şeyleri sutete kudasai at lütfen. Cevabımız bu. Gakko no hon o kaban ni sutete kudasai. Okulun kitabını çantaya at lütfen. Çantaya at, fırlat. Değil mi? Bu da komik oluyor. Bu da değil. 30'a gelelim. Rusu. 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 Evde bulunmama demek. Evde bulunmama. Bulunmama durumu. Rusu. Tamam mı? Evet. Saikin son zamanlarda isogashikute meşgul olduğumdan, meşgulüm ve meşgul olduğumdan shigoto ga rusu ni narimasen. Son zamanlarda meşgul olduğumdan işe shigoto ga rusu ni narimasen. <clears throat> İşte Rusuni narimasen. İşte olmama olmuyorum. İşte oluyorum. Biz evde olma durumu dedik zaten. Bunun alakası yok. Ano depato wa kyo wa rusu desu. O depato çok katlı mağaza. Bugün rusu desu. Bugün yok, bulunmuyor. Tatil diyecek muhtemelen. Yasumi desu. Tatil. Tatil olur. O olmaz. Kono hikoki ni wa rusu no seki ga arimasen. Kono hikoki ni wa bu uçakta rusu no wa e, rusu no seki koltuk demek. Bu Rusu bu aku olacak ya. Aku. Akuno. Akuno seki ga arimasen. Şey ya, boş koltuk yok yani. Aku boş demek. Bu yani. Aku'yu biliyorsunuz değil mi? Aslında Aku'yu belki hiç dikkat etmemiş de olabilirsiniz. Aku kanjisini hemen yazalım. Zaten en iyi yazabildiğim kanjilerden mi acaba? Bu Sora kanjisi. Aku. Buraya ko gelirse aku olur. Ne olur? Boş olur. Boş. Boş. Boş olmak. Boş almak gibi. Boş. Boş olma yani. Anladınız mı? Olay bu. Aku. Sora kanjisiyle yazılıyor. Bu da değil. Görünüyor değil mi? Tomodachi no ie ni ittara rusu deşita. Arkadaşımın evine ittara gittiğimde rusu deşita boştu. Evde yoktu yani. Doğru bu direkt. Zaten dedi ki evde olmama durumu diye. Buradan usul'e gelelim. Shinsetsu. Shinsetsu neydi? Önemli demekti. Shinsetsu. Kono ryori wa karada ni totemo shinsetsu desu. Bu yemek vücuda çok iyi geliyor. Shinsetsu. Yo. Konbini wa nandemo ya da nani demo kaeru no de totemo shinsetsu desu. E, konbini bakkal diyelim. Bakkalda her şey alınabildiğinden çok değerlidir. Shinsetsu. Yok, o da olmadı. Kono byoin no oisha-san wa totemo shinsetsu desu. Shinsetsu. Shinsetsu. Shinsetsu'nun kibar anlamı da mı vardı lan? Kibar. Kibar da demekti. Shinsetsu önemli de demekti sanki. Hem kibar hem önemli anlamı var. Çok mantıklı çünkü o işa. İşa'yı biliyorsunuz değil mi? İşa doktor demek. O işe san. Totemo Shinsetsu. Çok kibardı. O hastanenin doktoru çok kibardı. Ya da çok önemlidir. Çok kibar. Shinsetsu kibar demek ya. Bunu işaretleyelim.
32. Nigai. Aga nigai acı demek. Acı. Hani tat olan acı. Kaze o hiita no de koe ga nigai desu. Bu şey aslında bunu ne, kaze rüzgar demek de hiita no de soğuk kaptığımdan anlamında yani. Kaze grip demek aslında. Kaze. Hem grip hem o anlamı da var yani. Soğuk kaptığımdan koe ga nigai desu. Sesim acı olmaz. Kurai michi o hitori de aruku no wa nigai desu. Karanlık yollarda tek başına yürümek acıdır. Bu da olmaz. Nimotsu ga omokatta no de bagajım ağır olduğundan ude ga nigai desu. Ude. Ude kol demek. Böyle kolum acıyor demiş. Valize ağır olduğundan. Bu itai olur değil mi? İtai. İtai. Acıyor. İtai desu. Bu da olmaz. Kono kusuri o totemo nigai desu. Bu ilaç çok acı demiş. Devam edelim. Böyle 33. Evet. Varu. Yani osara o varu. Varu kırmak mı demekti? Evet, varu kırmak demek. Osara o otoshite watte shimaimashita. Kırıverdim. Bak teshimao yapısı burada da var. Kırıverdim. Otoshite düşürüp kırıverdim. Otosu. Otosu düşürmek. Otoshite tabakları düşürüp watte shimaimashita kırdım. Kırıverdim. Ben cevap bu. Shimbun o watte kaban ni iremashita. Gazeteyi kırıp çantanın içine koydum. Yofuku o watte hani okareremashita. Okoraremashita. Okoru'dan geliyor değil mi? Okoru. Okoru göndermek. Koru. Ne oluyorduk? Ru fiillerinde o, ko, ra, re, ru oluyordu. Bu şekilde olunca da ru sıfatı oluyor. Ru fiili oluyor. Mas çekiminde ne oluyor? Bu gidiyor. Okorare mas oluyor. Okorare maşta. Yofuku o. Yofuku kıyafet demek. Fuku kıyafet demek zaten. Yofuku batı tarzı kıyafet demek. Wafuku olsaydı eğer Japon tarzı bir kıyafet olurdu. Kıyafeti kıvırıp anneme gönderebildim. Aslında katlayıp demesi lazım değil mi? Kono camu. Camu. Reçel demek camu. Sampon no bin ni vatte kudasai. 3 tane kavanoza kır lütfen. Bu da olmaz. Koy dersin ya ne bileyim. Reçeli kavanoza koy deriz de. Onlar ne diyor acaba? Devam edelim. Son sorumuz. Chikaku. Chikaku. Chikoku. Pardon. Chikoku. Chikoku. Gecikmek demek arkadaşlar. Gecikmek. Ano tokei wa chotto chikoku shite imasu.
O saat biraz çikoku shite imasu. Gecikiyor. O saat biraz gecikiyor. Yani dur bakalım, dursun bakayım. Jugyo ni chikoku shite sumimasen. Derse geciktiğim için üzgünüm. Yani bu direkt oturdu zaten. Geri kalmak anlamında ya. Burada öyle kullanılması lazım. Burada gecikmek kullanılmış. Gecikmek yani olmaz. Juji no densha ni chikoku shite shimaimashita. Saat 10 trenine geç kaldım. Hani geç kaldım olur bu. Osoy var ya, osoy. Geç kalmak osoku. Osoku shite shimaimashita olur bu. Chikoku gecikmek demekti. Geç kalmak değil, gecikmek. Gecikmek, geç kalmak. Aynı mı lan ikisi de? Renraku ga choku shite sumimasen. Chikoku shite sumimasen. Renraku iletişim demek. Aslında renraku iletişim. İletişime geciktiğim için üzgünüm. Yani değil mi? En mantıklısı bu. Jugyo ders demek. Derse geç kaldığım için üzgünüm. Derse geciktiğim için üzgünüm. Değil mi? En mantıklısı bu oluyor. Ya birbirine çok yakın ya. Gecikme. Saat gecikti. Biraz gene garip de. Bu da olmaz. Chikoku shite shimaimashita. Ha, bu osoku demesi lazımdı ya. Osoy demesi lazımdı burada abi. Olmaz. Geç kalmak. Gecikmek ne bileyim. Chikoku. Neyse, buradan da 2'yi işaretliyoruz. Bu kadar mı? Evet, bu kadar. Bundan sonra ise dil bilgisi ve okuma var. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay.